İkinci vlog'dan herkese selamlar kuzularım, canlarım. Biraz önce ben şimdi size e, edit yaptım. Vlogum yükleniyor ama dediğim gibi çok çok böyle uzun her vlogum olamıyor. Yani birleştiremiyorum. Ayrı ayrı atayım dedim çünkü e, müsaitim. Hani vlog atabilecek e, şeydeyim. Atıyorum ve izliyorsunuz. Allah bin kere de razı olsun hepinizden canlarım. O güzel yorumlarınızdan, izlemelerinizden, desteğinizden hep biliyorum. E, her zaman yorumlarınıza dönemesem de gerçekten hepsini okuyorum. E, hatta dünkü vloga bile daha dönemedim. Ama onu da şimdi en kısa zamanda döneceğim, cevaplayacağım. Yemeği yapınca. Şimdi işte soslamıştım ya bir önceki vlogumda biliyorsunuz. Hemen şöyle birazcık patates kızartıyorum. Ondan sonra da işte şey yapacağım. Siz söyleyin. Dürüm mü yapacağım bir taraftan da. Doğa çünkü antrenmana gidecek. E, antrenmanı var Doğa'nın. Doğa temaslı değil bu arada. Eşimin de bitti kızlar. Şu an evde sadece e, Alya'da da bir şey yok. Allah'ıma şükürler olsun. Şu an sadece ben pozitifim. E, ben de işte dikkat ediyorum. Onlara fazla şey yapmıyorum ama tabii ki de yemeği şunu bunu ben yapıyorum yani. Belki de ben bile dönmüş olabilirim. İnşallah da öyledir yani. Çünkü kaç günlerdir bu hastalıklarım zaten vardı. Bakalım inşallah işte böyle böyle bitecek. Evet, burada patatesim kızarsın. Tavuğumu da bir çıkarayım. Tavuğu da soslamıştım ya kızlar. İşte şöyle gayet de güzel almıştır şimdi, şimdiye kadar yaklaşık bir üç dört saat oldu. Onu da hemen tavaya koyacağım. Kızdırdığım tavaya. Orada olacak işte. Şunu bir arkaya alayım şimdi ben. Tavayı arkaya alayım. Ondan sonra da buraya da tavuğumu alacağım. Hoppa. Şuraya da tavamı alayım. Patatesim orada olsun. Burada tavam ısınsın. Hemen tavuklarımı atacağım. Şarjım bitti de Doğan'ın şeyine geçtim, telefonuna. Böyle tavayı işte kızdırıp boca ettim kızlar. Ee, şeyi, tavuğumu. Şimdi bu burada güzel güzel kavrulsun. Patatesim de orada pişiyor zaten. Hadi bakalım. Bu bile çok mu acaba ya?
Tamam, bu da şeyimiz, yeşilimiz. Bir de soğan doğrayacağım. Bir tane. Murat'la ikimize soğan da koyarım çünkü. Oo, vallahi güzel oldu. Köri de var ya kızlar, o kadar güzel kokuyor ki tavuk şu an. Patates de olmak üzere. Azıcık daha şöyle bir şey yapsın. Onu da alacağım şimdi. Çok böyle kıtır kıtır yapmayı sevmiyoruz biz öyle. Alayım ya şeyi. Patatesi alayım artık. Tuzunu da attım demin. Oh mis. Mis mis.
Yedi yap.
Oy oy.
B T S yapıyordu ya hani böyle. Bazısı böyle yapıyordu. Bazısı şöyle.
Aliyam ne olur içeride yalvarıyorum sana.
Gel be.
Yalvara yalvara beni böyle yalvartıyor. Doğa soğanı istiyor musun içine? O zaman Murat'la bana sadece. O zaman şöyle elimle güzelce şey yapayım.
Güzel kokuyor.
Nasılsa Doğa yemeyecek. Şöyle dağıtayım.
Çok güzel kokuyor anne.
Tamam annem. Birazdan olacak prensesim. Domates istemediniz. Domates koymayacağım.
Geberi. Geberi mi? Geberi.
Ve şöyle kızlar yarım yufka ekmeğini.
Süper iyi oldu.
Kızlar tam artık. Tavuğum gayet güzel kavruldu. Bakın burada pişti. Önce tavuktan.
Ama bak şuraya bir yapın sonra.
Biraz susun Alya.
Patates kızartması. Bu Aliye için, o sadece patatese tavuk istedi. Ve azıcık da mayonez ketçap atacağım. Çok az.
Sakın.
Bu kadar.
Ha. Oha!
Tamamdır. Haydi bakalım dürüme. Dürüme gel dürüme.
Sağ mı yapabilirsin? Yap hadi. Uçuyor lan.
Alişko.
Efendim.
Hadi gel. Dolaptan da ayran al annem.
Bir tane var.
Tamam, onu da al. Biz başka bir şey içeriz. Hop. Evet kızlar, işte mis gibi dürüm yani çocuklarınıza. Dışarıda yemeğe gerek yok. Al. Diğerlerini de şimdi öyle yapacağım işte. Şimdi Doğan'ınkini de yapayım. Doğan'ın biraz ekmeğe <laughs> yama yapacağız. Ekmeği birazcık gitmiş. Hı. Ay Murat hep bugün dışarı çıktı. Dedi ki hiç hani bir işe ihtiyaç var mı? Hiç aklına gelmedi ki bir tane şey, bir paket yine e, şu ekmekten al gel demek. Öbür lavaştan var ama o da pek şey değil ya. Neyse ondan yiyeceğiz mecburen işte. Doğa iceberg koyuyorum annem.
Evet.
Patso.
Evet.
Evet. Hı. Şöyle. Tamam. Hop. Ve kızlar, Murat şimdi dışarıdan geldi. Doğayı antrenmana bırakmıştı. Şu X large gofretlere bayılıyorum, bayılıyorum kızlar. Bir yüz birin şöyle uzun, yani büyük pakette gofretleri var ya çoklu. Bir onlara bayılıyorum. Bir de bunu çok seviyorum. İnanın Ülker çikolatalı gofretten çoğu zaman daha güzel, daha taze çıkıyor. dört tane bundan almış, istemiştim. Bir tane çayın yanına şöyle Bim'in yine bis kreminden. İki tane de şu kremalarından. Bim'in şu kremaları o kadar taze çıkıyor ki, o kadar da güzel kızlar. Vallahi Ülker'inki gibi gayet. Onlardan ve kaç tane çok miktarda da işte ayran almış. Bakayım poşette var mı başka? Yok. Ee, ve de şöyle kızlarıma günlük süt almış. Günlük sütler de kızlar dokuz ya da dokuz buçuk olmuş. Bir tane de Bim'in şu, e, mandalina gazozundan almış. Gayet çayla yiyelim diye.
<gasps> Ay, favori.
Ali hiç görmedin sanki. Ali hiç görmedin sanki.
Favorim ama.
Öyle yapma anneciğim. Hiç görmemiş gibi yapma Ali. Koy onu, daha temizlenmedi.
Favori bu.
İşte böyle şekerlerim.
Selamlar, selamlar canlarım. <laughs> Gördüğünüz gibi ailecek bugün mutfaktayız bu akşam diyeyim.
Merhaba.
Dün en son, e, tavuk yaparken akşam çekmiştim. Bu sabah çekemedim. Murat'ı kapatır mısın suyu? Bu sabah çekemedim çünkü <laughs> bugün yine yattım kızlar akşama kadar. Yani gün günü tutmuyor vallahi bu zıkkım Covid'de. E, bugün aslında beşinci günüm. Allah'a şükür iki gün daha kaldı. Hani onu da atlatırsam <laughs> rahatlayacağım ama ya dün çok iyiydim mesela. Bugün hep halsizdim. Bir de şu, e, artık panik atak gene bugün bir hafiften yokladı beni iki seferdir. E, aslında uzun zamandır hani, e, hiç böyle sıkıntım yoktu ama Covid'den dolayı herhalde ikidir böyle beni şey yapıyor. E, huzursuz ediyor yani. İşte öyle valla bugün hiç ama hiçbir şey yapmadım. Hatta öyle ki kahvaltıyı bile Murat, e, bugün Murat yaptı. Hani o hazırladı. Ondan sonra akşama kadar inanın battaniyenin altından televizyonun karşısından çıkmadım yani o derece. Şimdi de Murat dün gene, e, kıyma almıştı işte. Onu artık, e, çocuklara bugün normalde köfte yapacaktım.
Baba.
Ekmek arası köfteyi biz seviyoruz böyle patatesle beraber. Onu yapacaktım. Önce yapmayayım dedim. Başka bir şey yiyeyim dedim bugün.
Baba.
Bir dakika Aliye.
Çürümüş yumuşamış.
Ondan sonra
Abartma.
valla o gene de dayanamadım işte. Anne şeyi yani biliyorsunuz. Kalktım dedim sen, e, soğan doğra Murat'a, sen dedim soğan rendele. Doğaya patatesleri verdim. Ben de hemen şimdi köfteyi yoğuracağım.
Bana da sarımsaklarım verdiler.
Alya da <laughs> sarımsakları şey yapıyor.
Bitirdim.
E, soyuyor.
Al koy şuraya.
Hepimiz mutfaktayız yani kızlar. Şöyle göstereyim. Onlar benden biraz uzak.
Direkt, direkt bunu mu e, rendeleyeyim ben?
Direkt ona rendele. Yani hep onlara tabii şu an buradayım ama çok böyle onlar için yaklaşmıyorum. Şu tarafta yapacağım ben. Zaten maske lazım. Öyle yani yapacağım şimdi eldivenle. Ondan sonra da yiyeceğim inşallah. Sonra da bu vlogu artık paylaşırım sizinle. Bu sefer böyle olsun. Gene bir mutfak vlogu gibi oldu ama yapacak bir şey yok kızlar. Evet. Köftemi her zamanki gibi yoğurdum canlarım.
Ali, Ali çorba içmeyeceksin değil mi sen? Gel.
Şey ver annem kaplarına.
Neyi?
Şu köfteleri sıkıp koyayım, bir kap ver anneciğim. Heh.
Al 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 al.
Hemen sıkacağım sıkacağım.
Tamam verdim Ali verdim.
Şimdi kızartmak için. Bir taraftan da yine patatesimiz kızarıyor. Murat da birazcık salata yapmış. Ee, ben köfteyi yapmayacağım diye salata yapmış ama olsun. Salatadan da azıcık koyarız içine, icebergli falan güzel olur köfteyle. Gerisini de salatanın yarın şey yaparız. Ee, yarın için kaldırırım nasıl olsa şeysiz. Ee, siz söyleyin.
Sossuz.
Sossuz, evet. Yağsız, tuzsuz nasıl olsa. Ay bununla olmuyor ya. Çok zor oluyor bununla.
Ben de yardım edebilir miyim?
Hayır anneciğim, gerek yok.
Bir, ta- bir tanesini yapayım.
Hadi bir tanesini yap.
Yes. Ama ama güzel yaparsam, güzel yaparsam devam edeceğim, tamam mı?
O da eline eldiven taktı. Tamam. Ay şeklini yapamıyorum bununla köftelerin, biliyor musunuz? Şekli kayıyor köftelerin. Neyse. Şimdi yiyeceğiz nasıl olsa da. Ay yok anam, olmuyor. Bir şey olmaz.
Anne.
Elim nasıl olsa sudan çıkmıyor.
Anne.
Heh.
Güzel oldu mu?
Olmadı annem pek ama daha güzel olabilir.
Tamam, ben bir daha yap.
Oldu oldu, güzel oldu. İlk yapmaya göre güzel oldu yani.
Evet, ilk yapmaya göre güzel oldu anneciğim. Büyük büyük oldu köftelerim.
Aa anne bak, çok güzel oldu.
Bu bakın kıymam çok güzel bu sefer. Yağsız. Yani şey çok az yağlı böyle.
Ben de.
Tam rulo. Ben hep, biz hep rulodan çektik ama geçen seferki marketten aldığımız altın bileklerden ay çok kötüydü ya. O kadar yağlıymış ki. Halbuki de daha önce de defalarca aldık oradan ama bu sefer çok yağlısına denk gelmişiz.
Anne bak, çok güzel yapıyorum.
Tamam annem, aferin.
Ben de yapayım o zaman.
Murat kapatır mısın şu kamerayı?
Ortaya bak.
Ve kızlar köftelerim de tamam.
<laughs> Benle beraber tamamlandı.
Şimdi kızartmaya gidiyor. Alya ile yaptık. Şimdi kızarmaya gidiyor bunlar. Ve kızlarcığım böyle köfte ekmeklerimiz hazır. Kızlarımın, Murat'ın. Ben kendimkini sonra yapacağım. Çünkü çok acıkmadım. Ayranlar içeride değil mi yavrum?
Evet.
Hadi bakalım. Ve geldim şekerlerim. Alya ne yapıyorsun? Allah'ım ya kızlar. <laughs> Masaya ayran dökülmüş, onu yapıyor. Kızım böyle. Ya nerede yaşıyorsun yavrum sen ya?
<laughs>
Yapma. Yapma anneciğim bak. Gerçekten hiçbir şey diyemiyorum ya şu kıza. Neyse uzaktalar ama gene de şunu takayım. Kızlar vallahi dün işte dediğim gibi dünkü yemeği çektim. Bir de bugünkü yemeğimizi öyle bir hemen iki dakikalık çekebildim. Başka da bir vlog yok ama sizleri vlogsuz bırakmamak için, kanalımı da boş bırakmamak için ee, istiyorum ki böyle atabileceğim her gün atayım. Aslında bugün atmak planım yoktu. Yani öyle yatınca, ölü balık gibi öyle yatınca ee, şey yapmadım. Dedim artık vlog çekmeyeyim birkaç gün dedim ama gerçekten bu bir alışkanlık ya.
Olmuyor vlogsuz.
Hatta arkadaşımla da işte konuştuk. İşte dedim şöyleyim. O da dedi abla gerçekten dedi birkaç gün ara ver. Hakikaten dedim ya doğru söylüyorsun, ara vereceğim biraz dedim. Hiçbir şeyle uğraşmayacağım dedim böyle hani. Ama yok yani gerçekten bu bir bağımlılık mı dersiniz, ne dersiniz böyle. Bilmiyorum kızlar, değişik bir şey gerçekten, sanki e, bir sorumluluk gibi, bir bağımlılık gibi. Çok seviyorum yani, gerçekten keyif alıyorum ki çok şükür biraz biraz şimdi gözüm açıldı zaten, yapamasaydım ben hiç çekemezdim, mutfağa falan da gidemezdim. Neyse işte aileden gibisiniz artık, ne yaptıysak gördünüz, mutfaktaydık, iki dakika onu çektim yani size, neyse ne varsa işte onu.
Şimdi daha fazla da geç olmadan e, şimdi bunu atayım size paylaşayım. İnşallah gene çekebilirsem de onu da artık Allah kısmet ederse sabah ya da yarın yayınlarım. Öyle yani şekerlerim. Ha, bu arada birazcık size kapatmadan hemen iki dakika. Omikron'un e, kızlar kısacası, yani Omikron diyorum ama bendeki Omikron diye düşünüyorum. Çünkü e, şu anki Covid vakalarının e, çoğu zaten Omikron'muş yani. Şöyle diye düşünüyorum. Bu bizim ikinci biliyorsunuz. Birincisiyle çok alakası yok yani. İlk başta aynı şeyleri yaşayacağım gibi geldi ama değil. E, bunda Allah'ıma şükürler olsun çok daha hafif geçiriyorum ona göre. Hatta başta öksürüğüm vardı. Şu an o bile yok, şükürler olsun. Ama halsizlik, işte Covid'deki gibi böyle anın anın tutma işi, işte günün gününü tut, işte saatin saati tutma işi var bunda da. Vücut ağrıları diğeri kadar e, ağır değil ama bunda da özellikle benim e, ilk bir iki gün sırtta oldu, böyle sancı gibi girdi çıktı böyle ara ara. Ama çok böyle değildi Allah'a şükür. E, ve de özellikle nedense bilmiyorum akşamları biraz böyle bacak ağrıları oluyor. Eklem falan değil, bildiğiniz direkt bacak ağrıları oluyor kızlar. Hatta öyle ki bazen yani uyurken bile böyle hissedebiliyorsunuz. Yani o derece bacak ağrısı oluyor. Akşamları oluyor nedense, o da bilmiyorum, ya da gündüz hissetmiyor muyum? Ya da akşam mı öyle hani denk geliyor bilmiyorum. Öyle yani. Onun dışında ilk zaman zaten e, ilk bir iki gün böyle grip gibi ve burun tıkanıklığıyla başlamıştı bende. Diğerinde hiç burun tıkanıklığı yoktu. Mesela bunda burun tıkanıklığı ve e, böyle sesimin değişmesi falan oldu. Ses kısıklığı ki Omikron'da gerçekten ses kısıklığı oluyormuş ve öyle başlıyormuş birçok kişide de zaten duyduğum kadarıyla. Bunun gibi işte kızlar, bendeki belirtileri böyleydi. Allah'ıma şükürler olsun. Buna çok çok ama çok şükürler olsun tabii ki. Öyle yani, şu ana kadar başka bir etkisi olmadı. İnşallah da olmaz. Böyle böyle biter gider yani. Hanemizi artık terk etsin. Dün artık e, geç saate kadar oturdum gene. E çünkü uyku gelmiyor. Gün içinde de hep yatıp uyur vaziyette olduğumuz için ben yani. O yüzden e, geç saate kadar çok uyuyamıyorum. Şey yaptım. E, kalktım evleri topladım böyle. Biraz böyle yine dağılmıştı. Yani dağılmıştı derken dağınıklık şeydi işte, her yerde battaniye vardı. Yine ondan sonra Murat'ın hala sehpası buradaydı. Benim sehpa işte orada. E, kolonyalar her yerde böyle. Her şeyi topladım. İlaçları topladım. Kolonyaları topladım. Artık dedim şu psikolojiden bir çıkalım yani. Battaniyeleri falan topladım, yerlerine götürdüm. Ha şimdi yine bir tanesi iki tanesi çıkmış ama o bizim normal ev rutinimiz yani, akşamları böyle televizyonumuz, battaniyemiz olur yani. Ee, hastalıktan ziyade o evimizdeki akşam rutinimiz, kış akşamları öyledir bizde.
Ama onun dışında dediğim gibi evde ilaca, kolonyaya, işte şeye, hastalığa dair şeyleri, delilleri kaldırdım yani. Gerçekten o bile insana böyle hastalık psikolojisine sokuyor. Böyle canlarım yani. Dediğim gibi e, şu halime binlerce binlerce şükürler olsun. İnşallah dediğim gibi böyle biter gider. İki günüm kaldı Allah'ın izniyle, onu da atlatsaydım. Bakalım e, pazar günü tekrar test yaptıracağım. İnşallah negatife dönerim ve Allah'ın izniyle pazartesi de işime başlarım. Böyle canlarım, dediğim gibi vlogum olsun istedim. O yüzden de çektim böyle. Öyle bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.